Senin kelimen otobüs.
Senin kelimen çizgi.
Çizgi mi?
Evet. Çok kolay bence. Otobüs şoförü.
Doğru. K.
Şoför koltuğu.
Doğru.
<laughs> Hiç sana geçmeyecek galiba.
<laughs> Evet, niye hepsini biliyorsun? Biraz bileme de ben de deneyeyim şansımı.
Koltuk kaplaması.
Yanlış.
Harfi F.
Film.
Doğru.
Çok kolaydı aşkım. Bu kadar kolay yapmasaydın biraz zorlansaydım ya. Film gecesi.
Doğru.
Hep yaparız. Her gün film gecesi bizim evde.
Evet.
C.
Umarım bilemezsin. Kolay ama bileceksin bence.
Gece düzeni.
Yanlış.
Hiç şey aklıma gelmiyor değil ya.
Koltuk kılıfı.
Doğru. Ben çok kolay yaptım ya.
Kılıf?
Kesin bilecek.
Aklıma gelmiyor şu an.
Salla o zaman bana geçsin. Ne düşünüyorsun aşkım? Bu kazanma hırsı ne ya?
Rafı.
Kılıf rafı.
Evet.
Yanlış. Kılıf rafı ne ya? Ben yine bulamadım ki.
Sen bulamayacak gibisin sanki. Çok kolay bu arada. Senin için seçtim bunu.
Gece dönercisi.
Doğru.
Dönerci mi?
Evet.
Dönerci S.
Söyleyemem.
Döner sosu.
Yanlış. Kılıf resmi.
Yanlış.
Salla bilemiyorsan bana.
Dönerse senindir.
<laughs> Ne alaka ya?
Neye göre seçersin?
Kılıf rengi mi?
Doğru.
Ne alaka ya?
Ne mi alaka?
Ya gerçekten aşırı alakasız. Bunu var ya kırk yıl düşünsem bulamazdım.
Kılıf rengi. <laughs> Neden neden kılıf rengi diye bir şey var ya, bunda her şeyin rengi.
Kazandım bu arada.
Evet, tebrik ederim, bravo.
Son bir hakkın daha var hadi.
Döner sokağı, döner salamı, döner sevmek. Arkadaşlar ben S ile ilgili bir şey bulamadım. Siz dönerden sonra S ile başlayan bir şey bulursanız yorumlara yazar mısınız?
Hadi bakalım kim bulacak.